Bu parçadaki cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümle öznesi ortak, bağımlı, sıralı cümledir. Öznesi ortak dikkat ederseniz, bağımlı, sıralı cümledir diyor dikkat ederseniz. Yani yüklem birden fazla olmalı. Türkçedeki ve Türkiye'deki Binbir Gece masallarının serüveni geç ve güç başlamış. Bakın yüklem. Bugüne gelesiye doğurgan bir gelişme göstermemiştir. Peki geç başlayan ve güç başlayan ne? Binbir Gece masallarının serüveni. Ve gelişme göstermeyen ne? Yine Binbir Gece masallarının serüveni. Yani öznemiz ortak. İkinci cümle kurallı cümledir. Kurallı cümle yüklem sondadır arkadaşlar. İkinci cümleye bakıyoruz şimdi. Buna karşılık Batı dünyasındaki doğum yerinin İstanbul olmasıyla avunabiliriz. Avunabilmek yüklemdir ve sonda olduğu için kurallıdır. Üçüncü cümle yüklemleri eylem olan sıralı cümledir. Yani yüklem sayısı birden fazla. Bunu demek istiyor bize. Üçüncü cümleye bakıyoruz. Masallardan ilk seçmeyi içeren ilk cildi bin yedi yüz dörtte yayımlayan Antonio Galland yaklaşık on beş yıl boyunca Fransa Kralı'nın resmi temsilcisi sıfatıyla İstanbul'da yaşamış, Osmanlı kentlerinde dolaşmış ve Boğaziçi kıyılarına girişmişti diyor. Evet, üçüncü cümlenin yüklemleri eylemdir ve sıralı cümledir. Doğru. Dördüncü cümle fiil cümlesidir. Yüklem isimse isim cümlesi, fiil ise fiil cümlesi diyoruz. Cümlemizin yüklemi gerçek sözcüğüdür. Gerçek sözcüğü bir isimdir, fiil değildir. Bu nedenle cevabımız Denizli. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde yüklem birden fazladır? Bakın yüklem birden fazla. Yüklem yargı bildiren sözcüktür biliyorsunuz. İlk cümlemizde yüklem basılacak. İkinci cümlemizde sürdürecek. Üçüncü cümlemizde olabilir. Dördüncü cümlemizde yüklem takip ediyor ve olabilir sözcükleri, yani yüklem birden fazladır. Cevabımız Adana. Aşağıdakilerin hangisinde verilen dizeler basit cümle oluşturmaktadır? Şimdi cümle yapıca dörde ayrılır arkadaşlar. Bir basit. Basit cümlede tek yüklem vardır ve içerisinde başka yargı bildiren bir sözcük yoktur. Yan yargı da yok. İkincisi birleşik. Yüklem bir tanedir ve cümlenin içerisinde yan yargı vardır. Üçüncüsü sıralı. Yüklem sayısı birden fazladır. Dört. Bağlı. Cümleler bağlaçla bağlanmıştır. Şimdi A'da yüklem tahmin etmeliydim. İçinde fiilimsi var. O zaman biz buna birleşik deriz. Basit diyemeyiz. ikide yüklem söz edeyim. Yani Bursa'da. İçerisinde fiilimsi var mı? Evet, fiilimsi var. Hatta başka yüklem de var dikkat ederseniz. O zaman biz buna basit diyemeyiz. C'de yüklem bilirim. İçinde fiilimsi var. Eledik. Basit diyemeyiz. Denizde yüklem unuttum mu? İçinde fiilimsiler var. Basit diyemeyiz. Cevabımız Edirne. Yüklem küçücüktü ve cümle içerisinde başka yargı bildiren sözcük de yok. Yan yargı da yok. Cevap Edirne. Numaralanmış cümlelerden hangisi yüklemin türüne göre farklıdır? Yüklemin türü derse yüklem tür bakımından ikiye ayrılır. Ya isimdir ya fiildir. Lütfen yüklemin köküne odaklanmayın.
Yüklemin köküne odaklanmayın. Yapım eki almış son haline bakmamız gerekiyor. Birinci cümlemizde yüklem olmak. ikide başlıyoruz. üçte çalışır. dörtte düşünüyorum. beşte bulmaktadır. Şimdi ol kelimesi ilk cümlemizde mak mek fiilimsi ekini almıştır. Mayışmak dediğimiz isim fiil ekini almıştır. Mak mek eki arkadaşlar bir fiili her zaman isim yapan bir yapım ekidir. Yani bu kelime isimdir. Başlamak fiil, çalışmak fiil, düşünmek fiil, bulmaktadır. Burada da makta mekte dediğimiz şimdiki zaman eki var. E şimdiki zaman eki neye gelir? Fiile gelir. Demek ki beşinci cümlemizin yüklemi de fiil. O zaman cevabımız bir, Adana. Yukarıdaki cümlelerden hangisi yapıca diğerlerinden farklıdır? Bir cümlenin yapısıyla ilgili size soru geldiğinde cümle yapı bakımından şöyle gruplara ayrılır. Bir basit, iki birleşik, üç sıralı, dört bağlı. Peki bunu bulmanın kolay yolu ne? Yüklemin sayısına bakacaksınız. Bakın basit ve birleşikte bir tane yüklem var. Sıralı ve bağlı da yüklem birden fazla. Şimdi cümlelere göz gezdiriyorum. Her bir cümlemde bir tane yüklemle karşılaşıyorum. Demek ki bu cümlelerim ya basit ya da birleşik. Peki birleşikle basitin farkı ne? Birleşikte yan yargı var. Peki yan yargı nedir? Özellikle fiilimsidir. Bunun dışında şart eki. Yani bir cümlede fiilimsi varsa demek ki orada yan yargı var. Bir cümlede şart eki varsa sase demek ki yan yargı var. Alıntı cümle varsa demek ki yan yargı var. Ki bağlacıyla kurulan bir ifade varsa yan yargı var. Ama bu tam net değil. Ö S Y M bunu hiç sormadı. Onu bilin. Sordu, sordu. Özellikle fiilimsi soruyor. Zaten kullandığımız cümlelerin birçoğunda fiilimsi vardır arkadaşlar. Şimdi sayfa sözcüğü, yüklem. Peki cümlenin içerisinde yan yargı var mı? Hayır, yok. O zaman biz buna basit diyoruz. İkinci cümlede bakın sağ S eki var. Yani yan yargı var, fiilimsi var. Demek ki bu cümle birleşiktir. Üçüncü cümlede yine fiilimsiyle karşılaşıyoruz. O zaman birleşik. Dördüncü cümlede yine fiilimsiyle karşılaşıyoruz. O zaman birleşik. Beşinci cümlede karşımıza fiilimsiler çıkıyor. Demek ki bu da birleşiktir. Cevabımız bir, Adana. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yüklemine göre eylem cümlesidir. Şimdi uzun bir cümleyle karşılaşıyoruz. Yüklem çalışılacaktır. Çalışmak bir fiildir. Doğru. Kurallı cümledir. Evet, yüklem sonda. Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar bakın C seçeneğinde üç ögeli olumlu bir cümledir diyor. Şimdi bunu ögelerine ayırmak vaktinizi alabilir sınavda. Zamanla yarışıyorsunuz. O nedenle şunu yapın. Birleşik cümledir diyor. Yani seçenek atlayın. Denizli'ye bakalım. Birleşik yapılıdır diyor arkadaşlar. Birleşik yapılı olmasın bir tane yüklem olacak ve içerisinde fiilimsel olacak özellikle. Evet, içerisinde birçok fiilimsiyle karşılaşıyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde göz gezdirdiğimizde karşımıza fiilimsiler çıkıyor gördüğünüz gibi. Demek ki birleşik cümle doğru. Birden fazla yan cümlecik içermektedir. Doğru. Altını çizdiğim kısımlar yan cümleciktir. Yani fiilimsidir. Demek ki cümlemiz üç ögeli bir cümle değildir. Öge sayısı üçten fazla burada arkadaşlar. Cevap C. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bağlı cümledir? Arkadaşlar bağlı cümle Olması için bir cümlenin bir kere şunu bileceğiz. Yüklem birden fazla olacak. Ve cümleler bağlaçlarla bağlanacak. Yani bir tane bağlaçla bağlanması gerekiyor en azından cümlenin. Şimdi burada yapmanız gereken ilk şey bağlaçlara bakmak değildir. Tuzağa düşmeyin. Bakın cümlelerin neredeyse hepsinde bağlaç var. Şuna dikkat edin. Yüklemin sayısına bir tane yüklem var, bir tane yüklem var. Yüklem bir tane, yüklem bir tane, yüklem birden fazla. Ve iki cümlenin arasına da bağlaç gelmiş. Yani iki cümle bağlaçla bağlanmış. O zaman biz buna bağlı cümle diyoruz. Lütfen bağlı cümle dendiğinde gidip bağlaçlara öncelikle bakmayın. Önce yüklemin sayısına bakın, cevap edin. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine örnek yoktur? İsim cümlesi. Yüklem isimse biz ona isim cümlesi diyoruz. Bakın yüklemimiz isim. Yani A elendi. Bağlı cümle diyor. Bağlı cümle olması için iki tane cümle olması gerekir en azından ve iki cümle bağlaçla bağlanmalıdır. Bakın demedim bir cümle. Devamında başka bir cümle dikkat ederseniz. Çünkü bağlacıyla iki cümleyi birleştiriyor bağlı cümle. Birleşik cümle diyor. İlk cümlemize bakalım arkadaşlar. İlk cümlemiz bayağı uzun bir cümle gördüğünüz gibi. Yüklem demedim ve devrik bir cümle. Aynı zamanda bir tane yüklem var. İçinde fiilimsilere yer verilmiş. Yani yan yargılara yer verilmiş. Demek ki burada da birleşik cümle var. Cevabımız Bursa sıralı cümle. Aşağıdakilerin hangisinde yüklem olumsuz olduğu halde cümlenin anlamı olumludur? Okulun sonundaki odaya kadar gelmedi. Bakın gelmemek olumsuzdur. Anlamca olumsuz, yapıcı da olumsuz. Ödevlerin hepsini bu akşam yapamaz mısın? Yine olumsuzluk var. Siz isterseniz de biz o tatil yöresine gelmez miyiz? Yani ne demek istiyor? Geliriz demek istiyor. Yüklem olumsuz çünkü maz mez var dikkat ederseniz. Ama cümlenin anlamı olumludur. Cevabımız Ceyhan. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi örnek yoktur? Şimdi evet ekmek. Bakın eksiltili bir cümle var. İnsanın tarihi kadar eski ve her zaman kutsal. Eskidir demek istiyor. Yani ek eylemin geniş zamanı düşmüş. Aynı zamanda kutsaldır demek istiyor. İki tane yüklem var ve iki cümle bağlaçla bağlanmış arkadaşlar. Biz buna bağlı cümle diyoruz. Yüklemler sonda olduğu için kurallı cümle diyoruz. Yüklemler olumlu olduğu için olumlu cümle diyoruz arkadaşlar. Geriye kaldı iki seçeneğimiz. Son cümlemize bakalım. Düştüğü zaman yaralı bir serçeyi usulca yerden alıyormuşçasına narin davranılır. Öpüp alnına konulur. İki tane cümle var. İki cümle varsa orada sıralı cümle vardır arkadaşlar. Cevabımız Adana. Birleşik cümleye yer verilmemiş.